Evet, merhabalar. Bodrum'da gezen gurme bugün Bitez Dürüm'de. Bitez Dürüm'ün lezzetlerini tatmaya gidiyoruz.
Ustam gelmiş, hoş geldin ustam.
Hoş buldum. Ellerine sağlık şefim. Evet. Bodrum'da. Evet. Bizi de tezgaha soktular Bitez Dürüm'de. Çok sevdiğim kıymetli arkadaşlarımın ama bu işi de gerçekten üstadı olan arkadaşlarım. Ciğerleri görüyor musunuz? Kebaplar, ciğerler Bitez Dürüm'de yenir dedik. Biz de tezgaha geçtik. Teşekkürler. Evet, Bitez Dürüm'deyiz. Sağ olsunlar. Ellerinize sağlık. Evet, şuradan bir başlayacağız. Ankara'dan annem de gelmiş. Yanımda sağ olsun. Evet, biraz döktüm ama şöyle kebaptan bir başlayacağım ama döktürmüşsünüz ya. Şu ciğerlere bakar mısınız arkadaşlar? Ustam, zahmet oluyor ya şefim. Yalnız
Et bu ya.
Bu ne ya? Bu nasıl? Adana'yı buraya getirmişsiniz siz ya. Abi ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. İçkini al konsepti de var, al gel konsepti de var. İnanılmaz, ellerinize sağlık, her şey mükemmel. Bitez Dürüm artık bizim kebaptaki en iyi adresimiz. Teşekkür ediyoruz.